Ülker Yıldız Kümesi çok uzun zaman önce Homeros daha İlyada destanını yazmadan, hatta eski insanlar henüz Lascaux mağarasına resim yapmadan önce doğmuştu. Modern bilime göre toz bulutları, yer çekimi ve ölmekte olan yıldızlardan gelen şok dalgaları sebep olmuştu ülkerin oluşumuna. Atomların birleşip bulutlar oluşturması ile birlikte yavaşça doğdular. Yakındaki bir süpernovadan gelen şok dalgalarıyla bu bulutlar ateş topuna dönüştü ve Ülker Yıldız Kümesi oluştu. Homeros ve ondan binlerce yıl önce yaşamış insanlar bundan habersizdi. Ama hepsi de Ülker Yıldız Kümesi'ni tanıyordu, hatta bizden daha da iyi. Her gece gökyüzünde bu yıldızları gördüler, onların hareketleri sayesinde zamanın akışını takip ettiler ve onların ne olduğuna ve nasıl oluştuğuna dair hikayeler anlattılar. Bir zamanlar Amerika'nın Wyoming eyaletinde bir köyde yedi genç kız yaşıyordu. Bir gün bu yedi genç kız bir ayıyla karşılaştı ve panikle kaçmaya başladı. Bir yandan da ruhlara onları kurtarmaları için yalvardılar. Ruhlar onları duydu ve altlarındaki toprağı yükselterek şeytan kulesini oluşturdu. Ancak ayı bir türlü peşlerini bırakmadı ve kuleye tırmanmaya başladı. Başka çaresi kalmayan ruhlar, kızları en güvende olacaklarını düşündükleri yere, gökyüzüne yedi yıldız olarak yerleştirdi. Bu hikaye Kuzey Amerika'da yaşayan Kızılderili Kiowa kabilesi tarafından nesiller boyunca bu şekilde anlatıla geldi. Antik Yunan'da da buna benzer bir hikaye anlatılırdı. üç bin yıl önce Homeros yazdığı destansı şiirinde Odysseus'un Ülker Yıldız Kümesi'ne, yani Pleion'un yedi kızına bakarak yolunu bulduğunu anlatmıştı. Bu hikayeye göre ise kızlar ayıdan değil, avcı olan Orion'dan kaçıyordu. Kızları kurtarmak isteyen Zeus, önce onları beyaz güvercinlere, sonra gökyüzünde yedi yıldıza dönüştürdü. Avcı Orion da daha sonra gökyüzünde onlara yakın bir yerde takım yıldız olarak yerini aldı. Tuhaf bir şekilde Kiowa kabilesi ve Antik Yunan ile arasında en az elli bin yıl bulunan Avustralya'nın yerlileri de aynı hikayeyi anlatıyordu. Yedi kız kardeş bir avcıdan kaçıyor ve kurtarıcıları tarafından güvende olmaları için gökyüzünde yıldızlara dönüştürülüyordu. Diğer tuhaf olan şey ise çıplak gözle yalnızca altı yıldız görmek mümkünken bütün bu insanlar yedi yıldızdan bahsediyordu. bin dokuz yüz kırk yılında köpeğini gezdirmeye çıkan bir adam Fransa'nın Dordogne şehrinde bir mağara keşfetti. Lascaux mağarasını. Mağaranın duvarlarında kedi, at ve boğa gibi hayvanların resimleri vardı. Yapılan araştırmalara göre bu resimlerin tarihi on yedi bin ila yirmi iki bin yıl öncesine dayanıyor. Mağaranın hemen girişinde Boğalar Salonu denilen odanın duvarında büyük bir resim göze çarpıyor. Bu resimde ineklerin atası olan yaban öküzünü ve hemen üstüne kazınmış altı nokta görüyoruz. Bu noktalar rastgele değil, kasıtlı olarak sanki doğal bir nesneyi simgelemek için kazınmış gibiler. Ülker Yıldız Kümesi'ni.
Peki eski insanlar neden mağara duvarlarına ülkerin resmini yaptılar? Bir ihtimale göre yıldızları takvim olarak kullanmış olabilirler. on yedi bin yıl önce Ülker Yıldız Kümesi her yıl Ağustos ayı sonuna doğru gözden kaybolur, altı hafta sonra on bir Ekim'de ise şafaktan hemen önce tekrar ortaya çıkardı. Bundan beş ay sonra ilkbahar ekinoksuna denk gelen gün ise gökyüzündeki en yüksek noktasına ulaşırdı. Aynı anda Boğa takım yıldızı da ülkenin az ilerisinde gökyüzünde belirirdi. Belki de eski insanlar bu örüntüyü mevsim geçişlerini takip etmek, avlanmak için en uygun zamanı kollamak ve kış için hazırlık yapma vaktinin gelip gelmediğini anlamak için kullanıyordu. Yani bir nevi bir takvim olarak. Tabii ki kesin böyle olup olmadığını bilmiyoruz. Sonuçta sorabileceğimiz kimse yok. Ancak daha sonraki insanların Ülker Yıldız Kümesi'ni ve Sirius Yıldızı'nı, yani Akyıldız'ı, mevsimleri doğru bir şekilde takip etmek ve kayıt altına almak için kullandıklarını biliyoruz. Yıldızların yerleri bir insanın yaşam süresi boyunca değişmediği için yıldızları takvim olarak kullanmak aslında mantıklı ve işe yarayan bir yöntem. Yıldızlar bir yıl boyunca dünya çevresinde dönüyormuş gibi görünürler. Birkaç hafta boyunca güneşin parlak ışığının arkasında kalır ve gözden kaybolurlar. Birkaç hafta sonra şafak vakti tekrar görünür hale gelirler. Gökbilimciler bu olayı, yani yıldızların bir süre gözden kaybolup daha sonra şafak vakti tekrar görünür hale gelmesini helyak doğuşu olarak adlandırıyor. Yıldızlar hareket etmediği için helyak doğuşu her yıl hemen hemen aynı tarihlerde gerçekleşir. Saat ve yazılı takvim gibi zamanın akışını takip edecek başka hiçbir şeyi olmayan bir toplum için birkaç bilindik yıldızın helyak doğuşunu takip etmek, zamanı takip edebilmek için iyi bir yöntem. Lascaux mağarasındaki resimlerden on iki bin yıl sonra Mısır'da da bu taktik Nil Nehri'nin ne zaman taşacağını tahmin etmek için kullanılırdı. O yıllarda gökyüzündeki en parlak yıldız olan Sirius'un helyak doğuşu on beş Temmuz'da gerçekleşmekteydi. Bu tarihlerde Nil Nehri en yüksek seviyelere ulaşır ve taşardı. Bu da tarım ve antik Mısırlıların hayatta kalabilmesi için büyük önem taşırdı. Sirius yıldızının doğuşu antik Mısırlılar için önemli ve güven verici bir işaretti. Dolayısıyla eski insanların yıldızların tekrar doğuşunu kutlamaya başlaması ve onları tanrı olarak görmesi aslında şaşılacak bir şey değil. Antik Mısırlılar yeni yılı Sirius yıldızının doğduğu gün kutlardı. Bugün ise, yani beş bin yıl sonra, Sirius yıldızı bizim yeni yılı kutladığımız gün en tepe noktasına ulaşıyor.
Her ne kadar yıldızlar uzayda sabit olsalar da dünyadan görünüşleri uzun zaman dilimleri içerisinde değişir. Günümüzde Sirius yıldızı Temmuz ayında değil, Ağustos'ta doğuyor, yani artık Nil Nehri taşkınları için doğru bir işaret değil. on yedi bin yıl önce Ülker Yıldız Kümesi'nin en üst noktaya ulaşması ilkbahar ekinoksuna denk gelirdi. Şimdi ise bu Kasım ayında gerçekleşiyor. Bu değişikliğin sebebi dünya eksenindeki yirmi altı bin yılda bir gerçekleşen yalpalanmadır. Bu hareketler çok yavaş gerçekleşir ve insan ömrü bu değişiklikleri fark edemeyecek kadar kısadır. Bu nedenle eski insanlar büyük ihtimalle yıldızların yerlerinin değiştiğinin farkına varmadılar. Sirius yıldızının ve Ülker Yıldız Kümesi'nin takvim olarak kullanılmış olması, insanoğlunun ilk keşiflerinden biri olabilir. Peki eski insanlar Ülker Yıldız Kümesi'nde çıplak gözle görülebilen altı yıldız olmasına rağmen neden yedi yıldızdan bahsettiler? Geçtiğimiz yüz bin yıl boyunca Ülker Yıldız Kümesi'nde bulunan iki yıldız, Atlas ve Pleion yıldızları birbirine yaklaştı. Bugün birbirlerine çok yaklaştıkları için insan gözü onları ayırt edemiyor ve tek bir yıldız olarak algılıyor. Ancak binlerce yıl önce iki ayrı yıldız olarak görünüyorlardı. Bu yüzden atalarımız için gerçekten de yedi yıldızdılar. Peki, birbirlerinden binlerce kilometre uzakta olan ve farklı zamanlarda yaşamış toplumlar nasıl oluyor da benzer hikayeler anlatıyor ve Ülker'den yedi kız kardeş olarak bahsediyor? Neden gökyüzünde uçan yedi kuş ya da Avcı Oray'ın önderliğinde yol alan yedi kano değil mesela? Ve neden her seferinde bu kız kardeşler bir tehlikeden kaçıyor? Bu sorunun cevabını tam olarak bilemesek de Homo sapiens'in, yani modern insan türünün yaklaşık üç yüz bin yıl önce Afrika boynuzunda ortaya çıktığını ve yaklaşık elli bin yıl önce oradan bütün dünyaya yayıldığını biliyoruz. Simgesel düşüncenin de bundan yetmiş ila yüz elli bin yıl önce ortaya çıktığı düşünülüyor. İnsanlar bu zaman dilimi aralığında bir yerde dillerini kullanmaya, deniz kabukları üzerine desenler kazımaya ve kırmızı toprak boyalarıyla mağara duvarlarına resimler yapmaya başladılar. Bu hikayeler de on binlerce yıl önce ortaya çıkmış ve insanların göç etmesiyle birlikte farklı kıtalara yayılmış olabilir. Yani Yedi Kız Kardeş efsanesi en eski atalarımızdan bizlere yadigar kalan bir masal olabilir.